Merkez, merkez. Telsizi kullanma, telsizi kullanma.
Barca ben şimdi mekandan çıktım.
Mobeselerin söylediği istikamete doğru yol alıyorum. Büyük ihtimalle yolda araç değiştirecekler.
Tamam, ben de şimdi sınır kapısına doğru ilerliyorum. Volkan, Meto'yla Asiye'yi al, sınır kapısına doğru gelin. Ben konum atacağım size şimdi.
Amirinizin sinyali sabitlendi. Ya kafasına sıktılar ya da araç değiştirdiler.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Matematik ve mantık diyorum. İhtimalleri söylüyorum sana. Sen haberi kime geçeceksen geç. Ben iyice yaklaşıp sinyali keç etmeye çalışacağım.
Ne etmeye çalışacaksın?
Spesifik koordinatları keç etmeye çalışacağım.
Senin o gözlüğüne ben ya.
sekiz bin euro bu gözlük.
Ha. Salak herif.
Efendim Yağmur.
Nilüfer abine ulaşamıyorum.
Yağmur hiç sırası değil.
Ne oldu işte, bir şey olmuş. Her gece Kaan'ı arayan adam arıyorum açmıyor.
Yüksel abi kaçırılmış.
Ne? Ne kim?
Abimler oraya gitti. Başka da bir şey bilmiyorum.
Ne zaman olmuş? Kim kaçırmış ya?
Yağmur. Ben şimdi Yasemin'e geldim. Seni daha sonra ararım, tamam? Sen sakin ol. Hadi görüşürüz. Yasemin.
Ne işin var burada?
Baban iyi. Ben herkesle konuştum.
Nasıl iyi? Nerede iyi?
Abimler yanına gitti. Sen merak etme sakın. Yüksel abiye bir şey olmayacak.
Ne yaptılar? Dadı diye seni mi yolladılar bana da?
Ne olursun yapma böyle.
Nilüfer, benim babam ortada yok. Benim babam ortada yok.
Merak etme. Baban iyi.
Nereden biliyorsun? Bilmiyorsun. Gelip bana burada ablalık taslayabileceğini mi sanıyorsun? Olmayın benim yanımda ya. Olmayın. İhtiyacım yok size.
Yasemin bak bana kızgınsın biliyorum.
Nilüfer, konumuz bu mu? Benim babam ortada yok. Benim babam ortada yok. Barca da sen de hala aynı yerdesiniz ya. Yüz kere aradım onu. Yüz kere açmadı. Neden?
Baban için koşturuyorlar.
Babamı aradım. Açmadı. Ama açardı. Ben de bu yüzden Barca'yı aradım ama o da açmadı.
O da baban için koşturuyor.
Babam için koşturuyorlar. Seni de bana bakıcılık yapman için yolladılar. Ne kadar düşüncelisiniz hepiniz ya.
Böyle konuşma lütfen.
Nilüfer, babama bir şey oldu.
Olmadı. Yasemin! Yeter. Bana bak, kendine gel. Duydun mu beni? Kendine gel. Babam polis senin. Biraz daha dirayetli ol. Şimdi içeri geçeceğiz. Duydun mu beni? İstesen de istemesen de birlikte içeri geçeceğiz. Ve haber bekleyeceğiz. Haber gelince de birlikte sarılacağız.
Nilüfer, babama bir şey oldu.
Olmadı.
Nilüfer, babama bir şey oldu.
Olmadı, söz veriyorum. Olmadı, olmayacak.
<laughs> Yok, yardım et lütfen baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.